Bir mikrofon ve sen bu mikrofona ne söylersen dünya bunu duyacak.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bunu herkes duyacak. Tüm dünya.
Evet, serbestsin ne söylemek istediğinde.
Ne söylesem abi? Şimdi öyle sorunca da aklına gelmiyor abi.
<laughs> Kafana göre ne istersin?
Bir saniye düşün. Aynen.
İBAN'ı söyle. Dayım sen de gel, buyur gel.
Korkmana gerek yok. Hep çekiyorsun.
Evet. Gel abi.
Bir tane, bir tane dayı diyor ya şey sigara
Türkiye Cumhuriyeti kim?
Gel abi.
içilmesin, sonra bir yanda dayı sigara içiyor.
Yok mu konuşmak isteyen, gel abi.
Türkiye Cumhuriyeti kimliği var mı sende?
Var.
Tamam, korkma. Çekinme, söyle.
Sıkıntı yok, paylaş yani biz dinleyeceğiz seni.
Hayır, aklıma bir şey gelmiyor.
Gel abi, uzakta kalma gel. Tabii afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet.
Yani herkes duyacak değil mi?
Herkes duyacak bunu.
Ekonomiden memnun değilim.
Ekonomiden memnun, bir dakika daha güzel yerden cevap geldi.
Hiç, hiç, hiç,
Aha, ka ka
Ekonomiden memnun değilsin.
hiç, hiç memnun değilim.
Peki sen de bu yaş bizim diğer ekonomi savunan dayılar gibi misin?
yetmiş altı, yetmiş altı yaşındayım.
Allah uzun ömür versin.
Bu adam Kasımpaşa'dan saraya çıktı. Bundan her şey beklenir.
Peki abi bir dakika
Amca telefonu göstersene.
Ben, ben o, ben de, benim babam da Çanakkale Savaşı'nda iki kolu yok.
gitmeden önce sana bir soru sormak. Ne söylemek istiyorsun ona?
Gazi şu anda kocasının askeri mezarında.
Evet, Allah rahmet eylesin diyoruz. Peki ne söylemek istiyorsun dayıcım?
Allah razı olsun.
Hani ne olsun?
Bir, bir an evvel seçim yapılsın.
Sen erken seçim istiyorsun öyle mi?
Evet, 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 evet.
Peki çok teşekkür ederiz sizlere.
Rica ederim.
Hayırlı akşamlar.
Amca telefonu gösterir misin?
Teşekkür ederim. He?
Telefon.
Evet.
Telefon. Sadece meraktan soruyorum.
Telefonum da var, her şey de var.
Evet, dayımın her şeyi varmış.
Çocuklar alıyorlar. Bende bir şey yok. Benden ne alınacak? Bende bir şey yok.
Emekli maaşından memnun musun abi?
Amca en iyisini hak ediyor.
Yok, yok, yok. Katiyen.
Emekli maaşının yükseltilmesini istiyor musun?
Yüze, yüz, yüz yirmi milyara çıkartma işini. Benimki niye arttırmıyor?
Abi.
Çoban, çoban.
Eyvallah abi, çok teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar. Evet kardeşim.
Çobanlık bile yaptırmam ben onu.
Peki abi, çok teşekkür ederim.
Kasımpaşa'da yan kesim yaptığını biliyorum.
Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, dayımızın sözlerini dinledikten sonra diğer genç kardeş.
Şimdi ne konuşursa konuşsunlar.
Peki, teşekkür ederiz. Diğer kardeşlerimizin sözlerini dinleyeceğiz. Evet kardeşim, şimdi seni dinleyelim.
Abi şu altın Ballon d'Or var ya, onu isterdim.
Evet. Onu isterdim.
Vallahi onu isterdim. Ben futbolcuyum abi.
Direkt söylemiyorum.
Evet.
Onu isterdim.
Evet, kardeşimiz futbolcuymuş ve isteğini diliyor buradan, söylüyor. Duysun işte bunu duyan kişi.
Ballon d'Or'umu getirin lan.
Arkadaşım malzemelerini getirin abi. Evet kardeşim, seni tanıyalım. Kesin güzel.
Kesin aynı abi.
Ben evet abi a- o yüzden taktım zaten.
<laughs> Aynen.
Abi Muhammed adım.
Muhammed. Kaç yaşındasın Muhammed?
Evet öyle. on beş abi.
on beş yaşındasın.
on beş.
Bayağı da büyük duruyor ha.
Bu daha
Sana abi
Herkes aynısı.
büyüyecek abi.
diyebilirim. Sana abi diyebilirim ben.
Deme abi gerek.
Yaklaş biraz.
on beş abi.
on beş yaşındasın. Okuyor musun?
Yok abi. Dışarıdan okuyorum ben. Çalışıyorum çünkü.
Dışarıda okulu bıraktın sen yani.
Aynen. Dışarıdan okuyorum. Şu an çalışıyorum.
Kardeşim sana Allah kolaylık versin yani.
Hiç vermiyor.
Hem okuyup yani öyle yani. Peki sen dünyaya söylemek isteseydin yani içinde tutup da söyleyemediğin bir şey varsa dünyaya, Türkiye'ye ne, nereye söylemek istiyorsun?
Ben Türkiye değil de şey, dünyaya değil de Türkiye'ye söylesem olur mu?
Gel abi.
Bu asgari ücret, asgari ücreti beş milyar yapabilirler.
Kaçma abi, gel buraya. Asgari ücreti beş bin lira yapabilirler.
beş milyar. Evet. iki bin sekiz yüz lira alıyorum abi. E gidiyor zaten iki bin lirası borcuma.
Evet.